Merhaba arkadaşlar. Bugün doğum günüm. Bunu bu mutlu anımı sizinle paylaşmak istedim. İkinci yani dokuzuncu doğum günüm. Bu da pasta. Bu arada size bir haber söyleyeceğim. Benim tabletim geldi ve tableti ikinci videoda göstereceğiz. Bir sıkıntı çıktığı için sonradan açılışı göstereceğim. Bu benim babişimin bana aldığı hediye. Bunu e, kesip tekrar yapacağız. Pastayı üfleyeceğim ve halledeceğiz. Şimdi pastayı yakalım. Durduralım videoyu. Evet arkadaşlar başladık. Şimdi dilek diliyorum. Evet arkadaşlar şimdi siz görmeyeceksiniz ama biz bunu yakacağız.
Hadi. Önce bunları yakayım hadi.
Tekrar mı
Bey bizi beraber çeksene gece. Ben de eğilirim.
Aa olmadı. Ben korkuyorum biraz.
Yine yaptı. Hadi gel.
Thank you.
İyi ki doğdun kızım. Hadi gel.
Teşekkürler.
Üfle bir dilek tut.
İyi ki doğdun Şimoş.
Teşekkür. Evet arkadaşlar şey biz şimdi pasta yedik falan. Hediyemi de açtım. Babiş bana çorap almış. Yani bunu size göstermedim çünkü fazla büyük bir şey olmadığı için fazla gösterişe gerek yok dedim. Siz şimdi bunu şimdi saat yirmi üç kırk üç yani şimdi yayınlayacağız. Bakalım şimdi göreceksiniz. Biz de zaten bir film izliyorduk, sonra uyuruz. Neyse. İyi geceler herkese. İyi akşamlar bu arada. Yani ya öbürkü güne izlerseniz de iyi günler. Hoşça kalın. Videoma abone olmayı, zil tuşuna basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Size de mutlu yaşlar bu arada doğum günü olanlara.